Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zamandır video atmıyordum. Ben de şöyle bir video atayım dedim. İki kutu biriktirdim ve arkadaşlar sizde bugün çok güzel bir taktiğim var. Kesinlikle denemelisiniz çünkü kes, kesinlikle çıkıyor. Arkadaşlar dün benim bir tane daha hesabım var. Yanı, yan hesap. Yan hesabım var. otuz iki karakterli. Ondan taktik nedir? Mega kutu ve büyük kutu taktiği var. Mega kutudan altı yazdı, dört çıktı arkadaşlar. Sonra Mega kutudan yedi yazdı. iki aksesuar çıktı arkadaşlar. Dükkanda da o çıkan aksesuar vardı. Dükkandan bir tane daha aksesuar aldım. Sonra arkadaşlar büyük kutudan bir tane yıldız gücü, bir tane aksesuar çıktı arkadaşlar. Neyse biz direkt taktiğimize geçelim. Şimdi büyük kutu için arkadaşlar burayı tıklıyorsunuz. Buna da basıyorsunuz. Sonra burada bir tane amber yok bizde sadece. Ona bir kere tıklayacağız. Bir. Şimdi arkadaşlar gideceğiz. Ad rengimizi pembe yapacağız. Bu pembe. Aslında dur. Daha pembe. Bu pembe zaten. Pembe yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra buraya geleceğiz. Tıklayacağız. Kesinlikle çıkıyor. doksan iki altını çıkmadı. seksen bir bundan çıkmadı. Arkadaşlar bizde neden çıkmadı? Şu iki şey var. Birincisi Amber. Diğer hesapta da ineceğim bunu. Birincisi Amber arkadaşlar. Amber'imiz yoktu sadece. İkincisi ay. İkincisi arkadaşlar bu pembe değildi. Normalde ama pembe orası. O yüzden arkadaşlar yapamadık. Yani çıkmadı. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ama kesinlikle deneyin. Bay bay.